Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Epic Minigames oynayacağız. Oyun bilmiyorsanız ki biliyorsunuzdur da ben yine anlatayım. Bir sürü minigame'ler var. 30'dan fazla minigame var. Hepsinde kazanan olmaya çalışıyoruz. Mesela bunda titreyenler böyle alttakiler titreyince geriye çekiliyor. Ama ben burada sıkıştım ha. Üsttekiler de ileri geliyor, bizi itiyor. Ben bu oyunu seviyorum ya. Güzel. Bakın ben buradayım. Bu arada normalde 7.30'da video atardım. Bugün video çekmeyi unuttum. O yüzden birazcık geç kaldım. Bu şanssızlık değil de ne? Havalıymış. Ben de sanatçıyım. Artistim. Ne bu? Ne gerek yok. Burada ne var? Ha bu şey. Starbucks şey değil mi? Bu millet höpürdete höpürdete içiyor bunu. Biz de alalım da höpürdete höpürdete içelim. Oh çabuk şupur ses geliyor. Roket gürültüsü. Bilmiyorum. Bayağıdır oynamadığım için bayağı bir yeni harita gelmiş oyuna. Benim zamanımda çok az vardı benim oynadığım zaman. Saniye içinde sana bir roket fırlatıcısı verilecek. Hayatta kalan son 3 kişiden biri ol. Ha tamam. Mantık basit. Allah. Ye şunu. Hoppa, yedin altını kırdım senin. Sen gel. Şunu kır. Aa, denk geldi mi? Hayır. Yedin. Bence olacağım hayatta kalan son 3 kişiden biri. Bu arada bu kırılanlar yerine yenisi gelmiyor mu? Oo, o zaman kötü işte, zor. Abo ne yapıyorsun ya manyak? Son 3 kişiden olacağım sonra. <gasps> Çok güzel oldum ya. Daha güzel olunamazdı son 3 kişiden. Dördüncü oldum galiba çünkü ölmemle bitti.
Hain kareler. Aa bak bunu çok seviyorum. Şey bu. Böyle ışık yanan kare düşüyor yere. Sen de o ışık yananlardan uzak duruyorsun. Bu kadar. Aa bak ben burada. Işık yanandan kaçacağız. Bunlar düşüyor. Şurada durayım, hepsine gidelim. Evet. Geri geliyorum. Acaba sabit durarak kazanabilir miyiz? Ama cidden kazanacağım mı? Bence 30 saniye buraya net gelir. 30 saniyede buraya gelecek. Aa, acaba kazanabileceğim mi? Hadi challenge. Allah. Eğer şu an benim durduğum yere gelirse yarın 2 video atacağım. Lanet olsun. Ya 2 video atmak istemiyorum ya. Videolarımı 5 dakikada yapmıyorum ya. Kısa olmuyor videolarım. Uzun videolar olduğu için zor. Yüklemesi de uzun sürüyor. Çekmesi de ayrı bir dert. Yani ne çekeceğim diye düşünmek ama bir sürü oyun not aldım ben yani. Video fikirlerini not aldım. Bir sürü fikir var aklımda. Bir sürü oynayacağım. Hepinizin bilmediği ama hepinizin seveceği güzel oyunlar var. Bu ne? Şimdi çekici olabildiğince uzun süre tepede kal. Allah! Şuraya mı çıkacaktım? Ha, tepeden atacağız bunları. Tamam. Allahu Ekber. Allah Allah Allah. Ah, ah, ah. Oo, oo, bu kadar uçurduğumu bilmiyordum. Ben geliyorum. Kaç. Hop arkandayım. Allah. Bana niye vuruyorsunuz? Neden? 6 saniye mi durabilmişim sadece tepede yani? Sana şöyle bir vurayım. Vurmayın bana. Ya niye hep bana vuruyorsun? Aa tamam, çok uzağa düşmedi. Sana gömeyim şöyle. Şak şak. Ha beni üstü attı. Teşekkür ederim. Aa durun ya. 32 saniye durmak ne ya?
Oo, öyle sakin durarak. Aa, çekiş gitti. Kazanan Lila Katos. İşte nasıl okunuyor bilmiyorum. Benim ha bu lakap. Lakap mı dedim? Bilmiyorum ne deniyorsa artık. Heykeli koru. Bu arada challenge'da kaybettiğim için yani hani bir şey demiştim ya az önce. Eğer buraya ışık gelirse yarın iki video çekeceğim. Tutacağım tabii ki sözümü. Yarın iki video çekeceğim. Birini sabah 5'te, diğerini de akşam 7.30'da arkadaşlar. Haberiniz olsun. Siz abone olup bildirimleri açarsanız hemen video geldiğinde haberdar olursunuz. Ama bunlara değmeyecek miyim? Çok basit. Bu mu sadece? Ne oluyor? Ne yap? Yani bu amacı neydi <laughs> ben bilmiyorum. Mesela bu heykel kırıldı ya. Ben bunun amacını bilmiyorum. Amacı neyse artık yorumlara yazarsanız sevinirim. Ege Bey Pro 5. Sevgili sevgili de isim mi olur ya? Kristaller 5 saniye içinde dökülecek. Herkesten önce bir tanesini aldım. Nerede çıkacak? Bu oyunu biliyorum. Aa, onu ben alamadım ama. Ben nereden bileyim nerede çıkacak? <laughs> Aa, gördüm. Gördüm gördüm. İlk ben gördüm ya. Alırım böyle. Tamamdır. Biz bitirdik. Diğerleri düşünsün. Son 10 saniye. Bir sonraki oyun 7 saniye içinde seçilecek. Buradan göreceğiz ne seçelim de gerçi şu mouse'un olduğu yerde çıkacak. Sıkıştırma. Ha, biliyorum.
Böyle üstten şeyler geliyordu. İşte altında kalmıyor. Ya da yanlış mı hatırlıyorum? Fotoğrafından bakıp öyle düşünmedim. Ama öyleydi diye hatırlıyorum. Evet evet. Üstten geliyor. Size kaçıyoruz. 3 2 1. Oh. Ya ilk başta az bir şey geliyor. Buradan kaçın diyor galiba. Şuradan kaç kaç kaç. Neresi? Oh oh. Dikkat, aman dikkat. Hayır hayır hayır. Hayır. Heh. Çok uzun bir süre ya. 28 saniye çok. Yani böyle üçü de böyle geliyor, sıkışıyor falan ya. Allah kaç kaç kaç. Kaç. Hayır, ona verme, ona verme. Allah Allah Allah. Ortaya geçelim de. Her yere yakın olalım. İstediğimiz yere gidelim, sıkışmayalım. Ah, kaç kaç kaç. Ama yani 4 saniye kala ölünür mü ya? Kötü oldu. İki şeyi anlamadım şu an bu videoda. Birincisi şu heykel kırılan oyun. Onun mantığını anlamadım. Bir de neden herkes yes no yazıp duruyor? Bilenler varsa yorumlara yazsın. En fazla öldürme alan 3 kişiden biri o. Oha, dın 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 dın. Öldürürüm ben, öldürürüm. Oha, bir sürü roketimi ye. Sen roketi hak ettin. Ama içine yemedin mi? Ya içine yiyorsun. Hop hop. Sakin. Hoppa. Kendini öldürttü. Nasıl fake attım onu?
Abla gel buraya abla. Böyle ölürsün abla. Hop. Şöyle bir bulalım sana. Şak şak. Aa! Fake attı. Aa! Bu... Ha ben bunu sevgili okumuşum. Saygılıymış. Ben de diyorum niye sevgili koyar bu insan ismini ya. Saygılı olabilir ya. Ekip çalışması yani. Takımlı bir şey olacak kafes. Peki ne yapacağız işte? Üstte zaten nasıl oynandığı yazıyor. Sorun yok. Senin içinde başlar. Önce ortaya olur. Ya. Acele etme. Ama acele ediyor insan ister istemez. Parkurda hiç iyi değil ya. Tower of Hell falan çeksem ne olacak acaba? Ama boşlukları tam sınırda koymuşlar. En uçta atlamak gerekiyor. Burnum kaşındı. Ya buradan nereye? Geri döndüm galiba. Yanlış yere gittim galiba. Allah'ım inşallah yanlış bir şey yapmamışımdır. Hayır hayır. Ha, oraya basıp şeyi açtım. Tamam siz açın, ben koşacağım. Açacak adam yok. Ben açacağım bunu. Bizim takım oynamıyor. Şu tarafı da açalım. Oh oh oh. Hayır. Adam akıllı oynayın şu oyunu. Dedi ve kendisi.
Süre bitti yani. İki tarafta bitiremedim. Bir tek noob bendeymiş. Bu nasıl bir iç iştir ya? Büyücü müyüz biz? Lead Facility. Haritanın şekli gözükmüyor ama şu an. Yüklenmedi. Manyağa bak. Şey diyeceğim, üst taraf niye İngilizce oldu? Aç kapıyı, açılmıyor. Of, nasıl titriyor ya? Hayır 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 hayır. Arkadan bir şey mi geliyor? Şu an videoyu izleyenler sinir olmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Çok gıcık. Titriyor arkadaşlar o yüzden ya. Oo, bu kadar titreme ama. Her yer patlıyor. Aa, ya. Of ya. Of, o nasıl bir patlamadır? Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.